Merkez Camii'nin ismi Muhiddin Rumi. Bu mübarek zat Yanya'dan gelmiş, Emir Sultan'ın talebesi. Rüyada görenlerin bütün dünyalıkları güzel oluyor. Şu anda oturmuş olduğumuz yerdeki kamelyalar Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızın hatıraları, yadigarları. Büyükşehir Belediyemiz Başkanı olan Yücel Bey, gerek Balıkesir vilayeti, gerekse ilçeleri, köyleri ayrım yapmadan güneş gibi faydalı olan bir insan. İnsan ayrımı yapmıyor. Bana oy verdi, oy vermedi. Zengindi, fakirdi, işçiydi, patrondu. Ayrımı yapmadan Allah'ın yarattığı kullarına, inanana da inanmayana da rızkını verdiği gibi bu şekilde merhametli davranarak bu hatıraları Muhiddin Rumi türbe civarında güzelleştirdi. Kendisinden çok memnun olduk. Dua ediyoruz. Cenab-ı Hak görevinde muvaffak eylesin.
Amin.
Hanesinde mutlu olsun.
Amin.
Hanesinde güzel geçim, bir yavrusu var, ona da mübarek yavruya da Allah hayırlı ömürler versin.
Amin.
Evlenmek isteyenlere Cenab-ı Hak nikahlı evlilikler nasip eylesin.
Amin.
Evlenip de evladı olmayanlara hayırlı evlatlar nasip eylesin.
Amin.
Burhaniye'mizde gördüğünüz Merkez Camii, Muhiddin Rumi Camii'nde kırk üç yıl İmam Hatip olarak görev yaptım. kırk iki tane hafız eriştirdim. elli sekiz tane içkiden dönmelerine sebep oldum. yirmi altı tane evlilik önder olarak yaptım. Böylece hem dinimize hem insanlığa faydalı oluyorum. Faydalı olduğuma da inanıyorum. Şu anda etrafımızda Balıkesir, Kemalpaşa, Çorlu, Bursa, Manyas, Edremit, Ayvalık gibi bu yerlerden insanlarımız geldi. Zikrimizden sonra şöyle beraber olduk. Pilavlar ikram edildi, yendik. Pek karnımız doymadı ama akşama devamını devam ettireceğimize inanıyoruz.